Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün hangi gündeyiz? Bugün pazar günündeyiz. Ee, Mother of Crow videosunu yüklediğimden sonraki gün yani. Ee, yine o gün çekiyorum videoyu. Bugün ne yapacağız? Bugün e, herkes zaten Solo Cadence için e, summon açtı. Ben açmayacağımı söylemiştim. Biriktirmeye devam ediyoruz. Daha kırık <laughs> olabildi bir haftadır. En son yirmi dört almıştık. Bundan bahsetmiştim zaten. Ee, zaten bir uzun bir süre Lord göremeyeceğiz muhtemelen. Ben Nastia için biriktiriyorum bu yeni Poison e, Esoterist Lord'umuz aslında. E, bu Nastia ve e, Numera karakterlerini almak istiyorum açıkçası. E, o yüzden biriktiriyorum. E, bu videomuzun konusu da aslında biraz Solo Cadence. E, Solo Cadence ile Gear Raid biri hızlıca geçmeyi göstermek istiyorum sizlere. Zaten farklı karakterlerle de yapılıyor bu ama e, Solo Cadence'le ve Setram veya işte ne bileyim Ardea koyabilirsiniz. Bunlarla çok daha hızlı yapılıyor. Şu alttaki takımda işte Lord'umuz Venom'a. E, normalde aslında Venom'a yerine burada e, Morrigan kullansam daha iyi olabilir belki ama hatta niye kullanmamışım ki? Morrigan muhtemelen daha iyi olur burada. Morrigan alalım. E, başka şunu aşağıya alalım. Tamam gibi şu an. Üst tarafta Solo Cadence ve Setram'da sadece boss'u keseceğiz ilk başta hızlı şekilde. Yani amacımız o olacak. Kesmeye çalışacağız diyeyim. Ee, bayağıdır oynamıyorum bu stage'i elimle. Bakalım yanlış bir şeyler yapmazsak hızlı şekilde geçmeyi göstermiş olacağım sizlere. Dediğim gibi başka şekillerde de yapılıyor bu. Mesela e, Ardea kullanırsanız Ardea ile de yapabilirsiniz. E, işte Ardea altı artı Valkyrie koyarsanız boss'a direkt range'ler uzun olduğu için vurabiliyorlar. Onun e, şeklinde gösterebilirim tabii ki. E, şu anlık öyle. Bir girelim şöyle bu, bu takımla göstermiş olayım. İlk başta direkt sol kadence'la başlıyoruz. Yukarıya doğru bakacak şekilde. Ardından e, nereye koyalım? Şöyle koysak o zaman yok, böyle koyalım. Ha, bir de şeyi hızlı gösterim videosu olduğu için Power of Dominance açık. E, burası direkt stage'i geçmek değil. E, stage'i bir kere geçtikten sonra daha hızlı nasıl geçeriz e, gibisinden bir video olduğu için Power of Dominance açık. Onu tekrardan belirtmiş olayım. E, işte neden Power of Dominance açık gibi şeyler düşünmeyin diye belirtiyorum bu durumu. Yoksa ilk başta geçerken tabii ki Sol Cadence artı Setram'la e, bu boss'u kesmek biraz zor olur Power of Dominance kapalıyken. Onun yerine bir kere geçtikten sonra e, Power of Dominance'la birlikte boss'u hızlıca kesip şeyi, e, bu timingi, e, autofight'in süresini azaltmak, azaltmaya yönelik bir video yani. E, direkt bu stage nasıl geçilir adlı bir video değil. Onu tekrardan belirtmiş olayım. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle bir Setram koyacağız buraya. Sonra boss geldiğinde tabii ki Dolores'in ultisinin de açık olması lazım. Şu an basabiliriz. E, Solcadence'in ultisi bahsettiğimiz üzere en yüksek canlı e, şeye vurduğu için menzilindeki e, direkt boss'a vuruyor. Setram da ultisinde şuradaki mobları hareket ettikten sonra gidecek, boss'a vuracak. Biz de böylece hızlı bir şekilde boss'u kesmiş olacağız ama şu an mob'a vuruyor Setram. Niye? Kral. Çünkü üzerindeki göz gitmiş şeyin, boss'un. Tamam, şu an ikinci ultisiyle birlikte e, Solcadence'in boss'u kesmiş olduk. Normalde çalışması gereken stili tekrar göstermek istiyorum bu arada. Tekrar Solcadens artı e, Dolores'le başlayalım. Şekil buraya koyayım. Yani az önce Dolores'ten buff alsın diye koydum da normalde buraya koyup yapıyordum ben de. Ee, olay şu. Normalde göz bıraktığında bütün karakterler de o moba vurduğu için bu gözlü işaretli kişiye görebiliyor musunuz bilmiyorum da şuradan belli oluyor. Setram ultisiyle direkt boss'a vurmaya başlıyor. Ee, şu an boss'a vuruyor bu arada. İşte göz bittikten sonra şeye geçiyor. Biraz daha bekleyip timingi ona göre ayarlarsak mesela. Şöyle tekrardan yapmış olalım. Ee, Setram'ın aslında şöyle yapabiliriz belki. Önce bunu koyalım. Biraz, bu sefer de Dolores'in ultisi biraz gecikti ama yok diye düşünüyorum. Şimdi göz çıkacağı için Setram'ın onu boss'a vurması lazım. Aynı bu şekilde. Ee, ikisi de vuruşlarını boss'a yaptılar. Setram tabii göz kaybolunca yine şey yaptı. Geri döndü moblara. Ama çok önemli değil. Zaten kestirebiliyoruz Power of Dominance olduğu için.
Mantığı bu yani. Solcadens iki ulti ile her türlü kesebiliyor. Ee, burada tabii mesela Solcadens yerine başka char'lar da kullanabilirsiniz. Bunu da göstermiş olayım. Herhangi char'lar ol-, herhangi bir char olabilir. Yani Hex olur, e, Lord Phineas olur. E, menzilinden bağımsız boss'a vurmasına gerek olmadan sadece Solcadence'in bu Lord bonusunu, e, ultisindeki Pyro Blitz'i çalıştırabilecek bir karakter olsun yeterli. Yoksa tek başına, yani tek Infernal karakteri varken damage'ı yetmiyor. E, bir, en az bir tane daha karakter olması lazım. E, damage vurabilen, atak vurabilen yani. E, biliyorsunuz ki artık healer'lar falan bu şeye katılmıyor. E, ultisindeki şeye. İşte Lord Phineas'ı alabilirsiniz. Buradan Infernal olan herhangi bir şampiyon alabilirsiniz. Hex olabilir, Zilito olabilir, Lord Phineas olabilir. Yani Zenabini olabilir açıkçası. E, sahada durduğu sürece, e, kullanabilirsiniz ama aslında cost'u daha düşük bir şampiyon almak daha mantıklı olabilir şu an. Onu düşündüm. O yüzden bir Hex'le mi denesek? Sanki olabilir. Bir de Hex'in sanki ilk baştaki cost'u daha az. E, daha az ulti basıyor yani. Şöyle koysak. <clears throat> Tekrardan. Ya mesela Hex bir tane kartı boss'a attığı için boss'un canı daha da azaldı. İkinci ultisinde zaten her türlü ölecek veya ultiye bile gerek kalmadan direkt oto, oto ataklarıyla öldürebilirdi sanırım. Mesela en yüksek canlı, e, moba vuracağı için bu boss'un canı yüzde beş kaldığında gitti buradakilere vurdu. E, o da farklı bir olay aslında ama, e, şurada mob kalmadığı için gitti boss'u öldürdü en son. Sonra Hex ve, e, Solcadence'i kaldırıyoruz. Klasik normal takımımıza geçeceğiz. E, mobları kestirdiğimiz. Bu da nasıl bir takım zaten? E, normal şey takımı. Ne bileyim Anora, Yimret veya nasıl, e, Gear Raid biri normalde nasıl geçiyorsanız o takıma geçiyorsunuz. E, itemleri zaten çok da değiştirmenize gerek yok. E, normalde nasıl giydiriyorsanız auto e, Power of Dominance olduğunda da o kadar kolaylaşıyor bildiğiniz üzere mobların kesimi. Burada olay sadece, e, moblar öldükten sonra Şey, boss öldükten sonra e, can yenileme olayları kalmadığı için çok daha hızlı kesmiş oluyorsunuz. Tabii bunlar tekrar geri geldiğinde koyabilirsiniz belki damage anlamında ama gerek yok bence. Onun yerine işte birini koyup şöyle koyup mesela Laurel geldiğinde tekrar Laurel'i koymak daha iyi oluyor. Yani rage olarak vermek. Koyduk ama bir işe yaramadı Hex. Şöyle tekrar Laurel'i koymuş olalım. Ultilere geldiğinde basabilirsiniz zaten. Dediğim gibi boss kalmadığı için ee, çok da bir şey yapma ihtimalleri kalmıyor ortada. Can yenileyemedikleri için her türlü ölüyorlar. Bir Solcadens, bir tane herhangi bir Inferno karakteriyle bunu yapabilirsiniz. Ee, Solcadence'in tabi itemleri önemli mi? Önemli. Hata yüksek olursa sizin için çok daha iyi olur. Bu şekilde hızlı bir şekilde geçme ihtimaliniz oluyor bu stage'i. Normalde e, buranın autofight'ları beş dakikanın üzerinde sürüyor yanlış bilmiyorsam. Tabii şu anlık daha yavaş geçmişiz. Çünkü ben anlatarak da oynuyorum ya bir yandan. O yüzden timingleri kaçırmamız normal. Veya işte ulti eskiden mesela şöyle daha bir şey vardı. Solcadens tek başına e, bütün Infernal karakterlerini ultisinin damage'ını aldığı için, yani e, healer'lar dahil diye söyleyeyim. E, çok daha hızlı boss'u kesebiliyordunuz. Tek ultiyle bile kesebiliyordu. O yüzden daha kısa sürüyordu genelde e, bu autofight. Ama bu Solcadence'in değişikliğinden sonra ultisi biraz daha zamana yayıldı diyebiliriz. E, o yüzden bazen daha kısa, bazen daha uzun sürebiliyor ama e, bu şekilde işte üç dakika civarlarında e, bu autofight'ı halledebiliyorsunuz. Boss'u kestirebildiğiniz şeylerde yani. Bir de bunun başka bir takım var. Solcadens olmadan ki haliyle. E, bu da R D A ile oluyor. E, onun için bir takımım yok ama şöyle bir oluşturmayı deneyeyim. E, çünkü ben de Solcadens R D A'dan bile önce olduğu için sürekli bu takımla yapmayı denedim. E, acaba Gun'a ihtiyacımız olur mu? Sanki olur ya. Şöyle bir Gun da alalım. R D A'ya item giydirelim. Mi giydirelim? Ingrid'ini alalım işte. Ingrid'in iyi seti. Şöyle bir girelim. Staminam mı yok? Harika. Öyle bir girelim tekrardan.
E, Ardea'yı bu şekilde koyduğunuz zaman bu boss'a da vurabildiği için, e, gayet iyi oluyor. Niye Boreas'la başladım ya, bir dakika kafam karıştı. Ardea ultisini açtığında zaten, e, mobları kesmeye başlayacak. Şey, boss'u kesmeye başlayacak, mobları değil pardon. E, ama Dolores'i bu Ardea'ya verdirtmememiz lazım. H P yenilememesi anlamında. Bir yandan mobları bir yandan boss'u hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz böyle olduğu zaman. Gördüğünüz üzere. Boss hatta daha hızlı bile öldü diyebiliriz, e, diğer fight'e göre. Ama bunun sebebi de işte Ardea'nın biraz şeyleri. E, Elowin'in ultisini basmadığım sürece burada ölmez. E, Boreas'ı öldürdük konuşurken. Problem değil. Sıkıntı yok. Buradan sonrası daha kolay. Normalde Ardea'yı, e, şuradaki taraftan daha uzak yere koy. Yani şuraya koymam lazımdı. Çünkü el, e, Hollow'u bu tarafa, Elowin'i bu tarafa koymam lazımdı. E, şeyden dolayı. Onu da tekrar göstermiş olayım dizilim anlamında da. Yine Ardea'ya başlıyoruz. Ardea bu tarafta olduğu için bu sefer bu tarafa dizileceğiz. Şöyle bir farkları yok açıkçası. Zaten burada mob kullanmadığımız için. Öyle ele, Elowin koyalım. Post yenilemece. Gördüğünüz gibi boss öldü yine. Aslında buraya Dolores koyabilirmişiz. Zimret'i buraya koysam mesela. Yine az önceki fight'taki gibi. Ya bu şekilde iki yöntem var diyebiliriz aslında. Bir de bunun Valkyrie'lı halini deneyebilirsiniz ama Valkyrie'ye çok daha iyi, e, gear'lar lazım oluyor. E, bu şekilde yapabilmek için. Bir de ultileri basmadık mesela, geç kaldık. Autofight'in timingi biraz uzamış oldu geç kaldığımız için.
Yani böyle çok e, bir zorluğu yok, sadece e, boss'u kestirme şeyleri. Boss'u ne kadar kes, hızlı kestiğinizle alakalı yani. E, yoksa stage zaten herkes tarafından yapılan bilinen stage'lerden. E, biraz da itemlere bakıyor açıkçası bu stage'i geçebilmek. E, iyi itemlere sahip olmak gerekiyor. E, bu da ufak bir aklınızda şey olsun. Daha hızlı işte autofight'ların daha hızlı olabilmesi hakkında. E, hem Ardea ile hem Solcadens artı bir karakterle yine aynı şekilde bu şekilde geçme şansınız var. E, gayet hoş bence bunların işte denenebilmesi oyunda. Yani normalde Gear Raid birde sadece A O E hasarlarla yaparsınız bu durumu. Mesela Gear Raid üçte güncelleme geldiğinde daha hızlı dönecek. E, Gear Raid ikide var yine aynı şekilde. E, Arbiter takımıyla daha hızlı kesmenin bir yolu var. E, Arbiter takımı olmadan sanırım kesmenin bir yolu yok hızlıca ama e, belki Silas'la range uzatarak olabilir. E, küçük bir ihtimal. Onun dışında healer'larla sürekli ölmeden hayatta kalmayı başararak yapılan yöntemler var. Zaten bunların galiba videosu kanalımda var ama e, emin değilim. Olmayabilir. Var diye hatırlıyorum. E, eğer merak ederseniz bu Gear Raid iki için olan versiyonları da çekmeyi düşünüyorum açıkçası. E, bu şekilde Solcadence'i kullanmanız ve Ardea'yı kullanmanız bu şekilde şekillerde işlerin, işinize gelebilir. E, ikisi de yoksa yapacak bir şey yok artık. Ben bu videoyu daha çok e, Solcadence'i çıkaranlar için artı bir e, ne diyeyim boss hasarının yanında kullanabileceği işlevsel olarak bir yol göstermek istedim. E, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.